Bugün sizlerle lavaştan tost yapıyoruz. İlk önce ısınan tost makinemizi yağlıyoruz. İlk önce sucuklarımızı pişiriyoruz. Domateslerimizi, biberlerimizi. Kasedeki yağın içine yarım yemek kaşığı biber salçası, karabiber, kekik, pul biber koyuyoruz. İsteğe bağlı biraz tuz da koyabilirsiniz. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Lavaşımızı tost makinesine koyduktan sonra hazırladığımız sosu bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Şimdi malzemeleri koymaya başlayabiliriz. İsteğe bağlı turşu, peynirimizi koyalım. Şimdi lavaşımızı üstüne güzelce gelecek şekilde kapatıyoruz.
Şimdi makineden aldığımız tostumuzu ortadan ikiye kesiyoruz. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.